Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bir önceki videoda söz verdiğimiz gibi lehimleme kiti hediye edeceğimizi söylemiştik. Bu hediye çekilişinde bize destek olan Robotistan'a çok ama çok teşekkür ediyoruz. Bizlere sponsor oldular. Kendilerine böyle bir proje yapmak istediğimizi söyledik. Kırmadılar, destek oldular ve bu lehimleme kitini bize hediye ettiler. Biz de bu hediyeyi siz takipçilerimizden birisine hediye edeceğiz. Setin içerisinde bir adet pompa, kablo sıyırıcı, bir adet pens, lehimlemede kullanabileceğimiz bir adet lehimleme tüpü, lehim standı var ve standın üzerine oturacağı malzemeler. Farklı projelerde kullanabilmek için ince, kalın ve değişik şekillerde havyoşlarımız var ve çantanın en önemli parçası olan ayarlanabilir havyamız bulunmakta. Evet, sanırım oldu. Şu şekilde süngerimiz var. Tam alana sığmıyor. Biraz kenarlarından kırpılabilir. Hemen bir deneme yapalım. Yani öyle bir anda yıkılacak falan gibi durmuyor. Zaten havyamız da çok hafif bir havya olduğu için gerçekten burada güzel duruyor. Pompamız dış kısmı alüminyum, üst kısmı plastikten yapılmış ve ucu da yanmaz malzemeden.
Vakum gücü gayet iyi. Bu takımın içerisinde en çok sevdiğim şey dokuz yüz M serisi dediğimiz şu uçlardan bulunması. Şu şekilde kullanacağınız projeye göre ince, küt, şu şekilde her iki tarafı küt ve bıçak gibi ucu olan beş tane ekstra uç yanında geliyor. Pensimiz elektrostatik bir pense benziyor. Yani antistatik bir özelliği var. Gayet kibar ve insanın parmağını gerçekten yormuyor. Bazı penslerde insanın parmağını gerçekten çok yoruyor. Mesela ben de şöyle bir pens var ama benim elimi, yani parmaklarımı çok yoruyor. Tüpün içerisinde gayet kullanımı kolay. Sanırım bir milimetre olsa gerek lehim telimiz var. Çeşitli ebatlardaki kablo gruplarını sıyırmak için şu şekilde bir kablo sıyırıcımız var. Elimde şu şekilde sıfır beş N F, yani içi çok telli kablom var. Hemen şöyle bakalım. En alttaki, en alttakine de sığdı. Şöyle ya kablo sıyırıcıyı çevirin ya da kabloyu çevirin. Hangisi size uygun oluyorsa. Ben kabloyu çevireceğim. Şöyle bir tur çevirdim. Bakalım. Bildiğimiz telefon şarj aletlerinin kablosu var. Şöyle bastırıp ağız kısmını biraz açabilirsiniz kablonun çapına göre. Hemen şu kısma yerleştirdim. Çok sert olmayacak şekilde çevirdim. Sadece dıştaki izole kısmını sıyırdı. İçteki kısma herhangi bir zarar vermedi. Bu lehimleme kitinin en önemli parçası altmış watt'a kadar ayarlanabilen ve üzerinde iki yüz dereceden dört yüz elli dereceye kadar ayarını yapabileceğiniz bir ayar düğmesi var. Piyasada otuz watt, kırk watt ve altmış watt havyalar sıklıkla satılıyor. Genelde hobi projelerde bunlar kullanılıyor. Hepsini ayrı ayrı para verip almaktansa bu şekilde ayarlı bir havyanın bu kitin içerisinde olması çok büyük kolaylık. Tutuşu hoş, ergonomik, yani elinizden kayma riski falan yok. Peki bu havyanın diğer klasik havyalardan özelliği ne? Bakın iç kısımda her havyada olmayan tel sargı değil de porselen rezistans var. Bu, bu havyaya çok hızlı bir ısınma özelliği katıyor. Bakın şu sol elimdeki benim iki üç yıldır kullandığım SWAT marka havyam. Memnunum, herhangi bir sıkıntım yok. Ama ısınma süresi çok geç. Şimdi bunun ne önemi var diyen arkadaşlar olabilir. Sürekli elektronikle uğraşıyorsanız bu size ciddi bir zaman kazandırıyor. Aksi halde benim biraz önce göstermiş olduğum kendi klasik tel sargılı havyamda ısınma çok geç oluyor ve size zaman kaybı yaptırıyor.
Evet, yaklaşık bir buçuk iki dakika bandında klasik telli havyamız anca lehim telini eritti. Ama diğer havyamız yaklaşık kırk kırk beşinci saniyede teli eritti. Buradaki küt uç gerçekten böyle pil lehimlemelerinde ya da diğer lehimlemelerde çok kullanışlı olabilir. Çünkü size uygun bir açı sağlayarak pili daha rahat lehimlemenizi sağlıyor. Bakın, dokundurur dokundurmaz dokunma alanı çok rahat olduğu için lehimleme çok hızlı oluyor ve bu sizi yormuyor. Şu şekilde klasik sivri uçlu ucu kullanmış olsaydınız burada eğimden kaynaklı bir lehimleme sorunu olacaktı. İşte bu küt uçlu havya ucu büyük bir kolaylık sağlıyor. Şu şekilde yine ince işçilikte kullanacağınız projelerde keskin ve yatay bir ucu var. Diyelim ki elinizde böyle hassas bir devre var. Üzerindeki direnci ya da başka devre elemanını sökmek istiyorsunuz. Bu uç size bir kıvraklık sağlıyor. Yani bunu size sökme kolaylığı veriyor. Bu şekilde bunu çok daha rahat sökebilirsiniz. Lehimleme kitimiz bu şekilde. Gayet kullanışlı. Ben ürünü sevdim. Biraz kullandık. Hediye edeceğimiz arkadaş kusura bakmasın, biraz ucunda kararma falan oldu ama ürünü de tabii tanıtmak ve göstermek babında böyle bir şey de yapma ihtiyacı duydum. Ürünü çekilişle bir takipçimize hediye edeceğiz. Açıklama ve yorum kısmında bir çekiliş linki size bırakacağım. O linke tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. Linke tıkladığınızda sistem sizden bir yaş isteyecek. En az on üç yaşında sisteme giriş yapmanız gerekiyor. Bunun dışında Instagram hesabımızı takip ederseniz ve YouTube kanalımıza abone olursanız tabii ki çok seviniriz. Ürünün çekilişiyle alakalı yine aklına bir şey takılan olursa yorum kısmında bana sorabilirler. Sevgili Robotistan'a bizi böyle bir projede desteklediği için tekrar teşekkür ediyoruz. Tabii şimdi Robotistan bu kadar şey hediye etmişken bizim hediye etmemiz olmazdı. Ben de şöyle naçizane bu multimetreyi de bu takipçimize benden de hediye olsun istedim. Çünkü setin içerisinde böyle bir eksikliğin olduğunu gördüm. Ben de bu eksikliği kendimce tamamlayayım diye düşündüm. İnşallah işine yarayan bir arkadaşımıza gider, memnun kalır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer ürünü satın almak istiyorsanız açıklama ve yorum kısmındaki yüzde on indirim kuponunu kaçırmayın derim. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.